Ne oldu? Denize mi düştün? Ne oldu? Ne oldu? Denize mi düştün? Ne oldu?
Google'a baksana, sevgilisinin adı neydi bunun?
Tamam. Dur, Seval Şahin.
Ha, Seval Şahin.
Yiğit Marcus'u sizlere bir hatırlatayım. Seval Şahin Türkiye güzeli, eski Türkiye güzeliyle aşk yaşıyorlar yıllardır ve Türkiye'ye geldiklerinde de Seval Şahin, Şeval Şahin galiba ya da Seval bilmiyorum.
Seval mi, Şevval mi? Şevval.
Seval Şahin Yiğit Marcus'tan ayrılıyor ve Kerem Kamışlı'yla aşk yaşıyor ve Yiğit Marcus da bu mekana gelip Kerem Kamışlı'yı denize atıyor sandalyesiyle birlikte.
Şaman mıydı acaba?
Dolayısıyla bu davada onun davası.
Ve şu anda Yiğit Marcus hakkında yakalama kararı. Tutuklama değildir ama bu.
Neden
İfadeye
Ama yurt
yakalama?
gitmedi.
dışında olduğu için.
İfadeye gitmediği için.
Şöyle, çünkü kendisi yurt dışında yaşıyor ve şu anda Covid tanısı konduğu için online mahkemeye bağlanıp ifade verecek.
22 yıl. 22 yıl Ebru'cum.
Tamam, evet. Duydunuz değil mi?
Adam öldürmeye teşebbüsten.
Türkiye nereden tanıdı? Survivor'da tanıdı.
Kimi?
Ha, öyle mi?
Yiğit Marcus'u.
Onu bilmiyorum. İzlemediğim için.
Survivor oyuncusu.
Evet.
Zaten Türkiye herkesi Survivor'da tanıdı.
İşte
Aynen öyle.
Survivor'da ünlü oluyorlar, sonra sanıyorlar her yer Survivor, öyle davranıyorlar. Sen
hayat öyle değil.
Şu mekana gelip Kerem Kamışlı'yı,
niye denize atıyorsun ya?
Evet.
Sabancı ailesinden bu arada Kerem Kamışlı, denize atıyor sandalyesiyle birlikte ve 22 yıla yakın hapis sistemiyle şu an yargılanıyor.
Anne tarafından Sabancı olduğu için soyadı Sabancı değil.
Kim?
Biliyorum soyadı Sabancı, Sabancı ailesinden ama.
Şimdi şöyle izah edeyim.
Kerem Kamışlı.
Kerem Kamışlı, evet.
Evet. Şimdi şöyle izah edeyim. Bu Yiğit Survivor öncesi hayatı var. Bir dönem Türkiye'den kaçıyor. Niye? Şimdi bunu kimse bilmez. Toplumun %100'ü bilmez.
Eyvah, bomba geliyor o zaman.
Bilen 3-5 kişi vardır.
Erol Köse'den bomba geliyor.
Yiğit Marcus bir hırsızdır.
Ah,
Ne?
Wow!
Hırsızdır.
yapma. Ciddi misin?
Yiğit Marcus hırsızlığından önce Etiler Bebek civarında, ismini vermeyeceğim, meşhur restoranlardan birinde vale. Ve valeyken yıllar önce, epey bir yıl önce hırs yapıyor ve arabayı çalıyor, müşterinin arabası.
Hırs yapmış.
Hı.
Müşteri çalıyor. O yıllarda bu kadar mobese kameraları bu kadar yok.
Böyle bir şey hatırlıyorum. Hatırlıyorum böyle bir şey.
Bulunmaları biraz zor oluyor ama iz sürülüyor ve bulunuyor. Mahkemeye çıkarılıyor, tutuklanıyor, hapse atılıyor. Hapise giriyor. İnfaz yasasına göre 3'te 1 falan filan yatılıyor. Sonra çıktıktan sonra artık Türkiye'deki çok deşifre olduğu için bize burada ekmek yok deyip Los Angeles'a gidiyor. Amerika'ya gidiyor. Amerika'ya gidiyor. Huylu oyundan vazgeçiyor. Emlak işine giriyor. Sonra hatta Google'da da ararsanız bulursunuz detaylı aramada, İngilizce aramalarda. Orada da emlak sahtekarlığı, yolsuzluğu yapıyor. Oradan da yine hapis cezası alıyor ve devamlı da sınır dışı ediliyor. Sonra ne yapsam ülkeye dönmek deport ediliyor. Ne yapsam ne yapsam Her çaresizin yaptığı gibi fiziği uygun olan Survivor'a başvuruyor. Ama diyor ki beni artık Google var, ismimi yazan bulabilir, bulmamaları için ben kendime bir takı koyayım diyor. Marcus takısını koyuyor. Marcus'u duyan ne zannediyor? Aa, bu çocuk gayrimüslimdir hani genelde.
Bu çocuk sosyetik, işte iyi bir ailenin
Aha falan filan ha öyle
Ben öyle sanmıştım.
oğlu, işte
algılar.
Ben öyle
çok para
İşte bak
sanmıştım.
harcıyor, partici.
ha tabii
Aynen ben öyle sanmıştım.
Aynen bir imaj yaratıyor kendine.
Marcus algısı. Hani Yahudidir, Yahudiler de zengin olur falan filan.
Yani kendisini Musevi algısı yaratarak Yiğit Marcus bir vitrin sağlıyor.
Tabii. Evet. Evet, evet Marcus.
Yani güvenilir olduğunu etrafına.
Ondan sonra ben bunu 2 ay önce
Yani sosyetik, aristokrat son.
Marcus soyadı falan gelecek mi?
Acun'la konuştuğumda birebir toplantımızda Acun şok geçirdi. Ondan sonra bütün belgeleri çıkardı. Belgelerim hazırdı çünkü. Ondan sonra hak verdi, inanamadı. Sonra o da araştırdı, beni aradı. Haklıymışsın Erol dedi. Biz kimi yarışmaya çıkarmışız.
Survivor'dan sonra oluyor tabii bu, değil mi? Senin şey sonra oldu, evet.
Toplantım sonra tabii ki. İşte bu olaydan sonra tesadüfen biz Acun'la bir format geliştiriyoruz beraber.
Peki Marcus doğru soyadı mı, gerçek soyadı mı, yoksa hani yabancı olduğu hissedilsin diye falan?
Tabii tabii o da takı. O da takı. Esas soyadı başka.
Takı değil mi o da?
Şimdi baktığımız zaman böyle bir yönü var. Şimdi işte bu kızı da aşk tuzağına düşürmüş. Düşünsene, kız bundan ne olduğunu anladıktan sonra kız bunu terk ediyor. Ve Kerem'le flört ediyor. Flört ederken düşün, yeni flörtünü adam geliyor denize atıyor. Ölüme tam teşebbüs. Sonra o kız o adamla barışır mı?
Normal restoranda mı oluyor?
Normal restoranda, Boğaz'da.
Canım benim ne olduğunu...
Yani kızın evinde falan değil yani.
Hayır, restoran binler.
Ya ortalık sallandı, sen hiç duymadın mı?
Bana oradan daha internete düşmeden oradan kız arkadaşlarım orada bana çekip attılar.
Bilmiyorum.
Şaka mı yapıyorsunuz dedim.
Hepimize attılar, ortalık yıkıldı.
Kamera şakası mı dedim.
TT oldu adam.
Hani ben iter miter kavga
Şimdi devam ediyorum. Sen o kız
Hayır.
esnasında değil.
olsan o denize atana geri döner misin?
Yok.
Öncesi var. Öncesi var.
Onu da boğar yani.
Yan masadakiler anlattı. Kızlarla birebir konuştum. Bu Yiğit Marcus, bu ikisi otururken geliyor. Aa merhaba diyor, benden sonra siz mi flört edeceksiniz falan filan. Ondan sonra ve sohbete başlıyorlar falan filan. Hiç tartışma falan yok. Sonra tuvalete gidiyor, geliyor, geldiğinde alıyor sandalyeyle atıyor. Ancak bir madde etkisindeki bir insan bunu yapabilir. Aynı zamanda Kerem Mustafa Sandal'ın arkadaşı.
Ya da hırs etkisinde olan.
Mustafa Sandal'la haber yolladım ona, bana hak verdi.
Madde mi kullanıyor?
Bence, ya benim varsayımım bu.
Yo, sinir de olabilir. Çok stres de, sinir de olabilir.
Şimdi Mustafa Sandal'a dedim ki, şimdi Sabancı ailesinden biri o zaman kardeşim korumasız gezmeyecek. Uzak koruması olacak. O köşede bir koruma bekleyecek. Bak elin adamı gelip seni denize atabiliyor.
Ve bir hafta sonra ne oldu? Yiğit Marcus İstanbul'dayken dövdürüldü 4 kişi tarafından. Onda da mesela Yiğit Kamışlı'nın olduğu iddia edildi.
Tabii. O dayağı yedi.
Altında kalmadılar.
Bir ikincisi kız peki kime geri döndü? Kız bu psikopata geri döndü. Tabii şu anda onunla birlikte.
İnanmıyorum. Şu Seval Şahin.
Evet. Acaba dediler oğlanın elinde kozlar mı var dediler.
Evet.
Dediler.
Ne gibi kozlar Erol Köse?
Bilemiyorum, her şey olabilir. Bir adama niye dönecek? Ya da aşkından ölüyor demek.
Bu kıza bir şey söyleyeceğim. Bu kızın koza ihtiyacı yok ki.
Yani artık
Bilemezsin.
Hayır, bir şey
Hiç
koz maça
söyleyeceğim.
bilemezsin.
kızı, ne bileyim yani.
Hiç bilemezsin.
Atatürk'le ilgili bilgisi olmayan olan kız değil mi bu?
Aynen öyle.